Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
yirmi iki puanla şu anda bir maç fazlasıyla Fenerbahçe ve Beşiktaş'a göre en yakın takipçisi Fenerbahçe yirmi, Beşiktaş yirmi, üçüncü ve dördüncü sırada e, yer alıyor. Sarı lacivertlerle siyah beyazlar ligde. Galatasaray tabii şimdi e, bu haftayı bay geçecek. E, daha sonrasındaki ilk lig maçını on Kasım'da içeride Samsunspor'la oynayacak. Çok kritik bir maç. Galatasaray Samsunspor maçı. E, ancak Galatasaray'ın Samsunspor maçından önce oynayacağı ilk resmi maçta Tottenham karşılaşması yedi Kasım'da. Önünde bir süre var Galatasaray'ın tabii ki bu iki maç hazırlanmak için ama iki maçta çok kritik maçlar. Bir tarafta zirve yarışındaki rakiplerinden biriyle oynayacak.
Kesinlikle.
Fenerbahçe'ye karşı, Beşiktaş'a karşı kazandı. Samsunspor'a karşı kazanabilecek bir maç İstanbul'da oynanacak. Diğer taraftan da Avrupa Ligi'nde ilk sekiz hamlesi adına Tottenham ciddi rakiplerden biri. Tottenham'la oynayacak o karşılaşmada içeride. Evren Göz, e, nasıl görüyorsun Galatasaray'ın sıradaki beş maçının <clears throat> e, fikstürünü de ekrana getirebilirsek Evren'le başlayalım.
Şimdi bir kere Jakobs'un dönmesi çok önemli. Jakobs'un Tottenham maçı ve Samsunspor maçlarında oynayacak olması, yani o ihtimalin de olması henüz kesin değil. Barış'ı daha kullanışlı hale getirecektir. Çünkü Beşiktaş maçı bize gösterdi ki bekteki Barış e, faydası olduğu kadar hem kart anlamında hem kademe anlamında hem de arkasına adam kaçırma anlamında savunma zafiyetleri de doğuran bir Barış. Çünkü zaten pozisyonu değil, iyi niyetle oynamaya çalışıyor. Galatasaray'ın Jelert'te de beklediğini alamadığını e, göz önüne alacak olursak sol bek konusunda sorun yaşadığını gözlemliyoruz. Geçen sene Berkan'ı sıklıkla kullandı hoca ama dört dört ikide Berkan hücuma da destek vermek zorunda olduğunuz için Berkan'ın performansını hücum anlamında yeterli bulmadığı için hoca Barış'tan yana tercihini kullandı. Bunu belirtelim. Çünkü dört iki üç birde sol bek oynamakla dört dört ikide farklı işler. Kaan'ın da çünkü olduğu bir on birde. Şimdi bir tarafta daha hücumcu bir bek olsaydı Berkan tercih edebilirdi ama Kaan da stoper özellikli olduğu için Berkan'ı hoca tercih etmedi. Orada bir tane oyuncunun gitmesi gerekiyordu. Jakobs'un yerine Barış'ı kullandı hoca. Tottenham maçı Galatasaray için Avrupa Ligi'ndeki kader maçlarından bir tanesi. Çünkü ilk sekizde yer almak küçük detaylarda saklı. dokuzuncu olduğunuzda bir iki averajla dokuzunculuğa düşebiliyorsunuz. Bir golle iki golle on birinciliğe düşebiliyorsunuz.
Belki dört beş takım orada kalacak.
Tabii çünkü otuz altı takım kesinlikle olduğu için ben o yüzden e, Elfsborg maçındaki o üç sıfırdan sonraki üç ikiye gelişi eleştiriyorum.
yedi ile on bir on iki arası. Aynı puan.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a Sanchez piyangosu.
Galatasaray'daki performansıyla dikkat çeken Kolombiyalı stoper Sanchez, İspanyol devinin radarına girdi. Cimbom'un dokuz milyon euroya Tottenham'dan transfer ettiği futbolcu, astronomik bir teklif olmadığı sürece satılmayacak. Geçen yıl İngiliz ekibinden dokuz milyon euroya alındığında pahalı eleştirileri yapılan Sanchez, kısa sürede fiyatını katlarken Avrupa devlerinin radarına girdi. Real Madrid'in de listesine girdiği iddia edilen yirmi sekiz yaşındaki stoper, Copa Amerika'daki performansıyla da beğeni topladı ve dev kulüplerin peşine takılmasına neden oldu. Uluslararası internet sitesi Transfermarkt'a göre geldiğinde on dört milyon euro değerinde görülen Kolombiyalı şimdi on sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Kolombiyalı futbolcu hakkında konuşan sarı kırmızılı yöneticiler, Galatasaray elinde Nelson ve Abdülkerim varken Sanchez'i aldı. Bunun ne kadar doğru bir karar olduğunu gördük. Tartışmasız ligimizin en iyi stoperi ve performansından çok memnunuz. Hem iyi futbolcu hem de karakter olarak bize çok uygun, onu önemli kulüplerin takip ettiğini biliyoruz ifadelerini kullandı. Galatasaray ile üç artı bir sene daha sözleşmesi bulunan başarılı futbolcu yıllık üç milyon euro alıyor. Galatasaray'da bu sezon on resmi maça çıkan Sanchez iki gol attı, bir asist yaptı. Cimbom, Sanchez'in oynamadığı Young Boys maçlarından elendi. Kolombiyalı oyuncunun kulübede beklediği Süper Kupa'da da beş gol yedi. Galatasaray'da Chiesa harekatı, Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam eden Galatasaray bir yandan da ara transfer dönemi için çalışmalarını sürdürüyor. Yaz transfer döneminde Wilfried Zaha, Tete ve Kerem Aktürkoğlu ile yolların ayırmasına karşın kanatları sadece Roland Sallai ile takviye edebilen yönetim devre arasında bu bölgeye yoğunlaşacak. Teknik direktör Okan Buruk'un da rotasyonda sıkıntı yaşadığını belirtmesi üzerine harekete geçen sarı kırmızılılar listesine çok flash bir ismi aldı. Yönetimin Liverpool formasını giyen ünlü İtalyan yıldız Federico Chiesa ile ilgili planlar yaptığı ortaya çıktı. Sezon başında Juventus'tan on iki milyon euro karşılığında Liverpool'a transfer olan Chiesa beklentilerin çok uzağında kaldı. Şu ana kadar sadece üç maçta yetmiş sekiz dakika sahada kalabilen yirmi yedi yaşındaki futbolcu çok ciddi şekilde gözden düşmüş durumda. Galatasaray'ın ara transfer döneminde İngilizlere satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapmaya hazırlandığı belirtiliyor. Ada basınına göre Arne Slot'la yıldızı barışmayan ve Liverpool'da mutsuz olan Chiesa da ayrılık planları yapıyor. elli bir kez İtalya formasını giyen ve yedi gol atan yıldız futbolcunun iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var.
Victor Osimhen aslan gibi geri döndü. Napoli ile yaşadığı krizin ardından yaz transfer döneminin en çok konuşulan transferine imza atarak Galatasaray ile anlaşan Victor Osimhen, sarı kırmızılı takımda adeta yeniden doğdu. Al Ahly'ye gidememesinin ardından yönetim ile yaşadığı gerginlik nedeniyle kadro dışı bırakılan ve Napoli ile hazırlık kampı yaşamadan İstanbul'a gelen Osimhen ilk maçına çıktığı on dört Eylül'den bu yana müthiş bir grafiğe imza attı. Rize'ye yaptığı asistle Galatasaray macerasının startını veren Nijeryalı Yıldız ardından Fenerbahçe derbisinde gol pası vererek seriyi sürdürdü. Osimhen, Cimbom'daki ilk gollerini ise duble yaptığı Kasımpaşa maçında atarken Antalya'da ve Beşiktaş derbisinde de sahneye çıkmayı başardı. Üst üste üç maçta gol atan Osimhen, Gomis'ten bu yana Galatasaray formasıyla ilk beş lig maçında da gol katkısında bulunan ilk oyuncu oldu. Aslan'a kısa sürede uyum sağlayan Osimhen hem takımın hem de taraftarların sevgilisi oldu. Çalışkanlığı ve aidiyet duygusu ile saha içindeki katkısının yanı sıra örnek bir oyuncu olduğunu gösterdi. Galatasaray Osimhen'e, Osimhen de Galatasaray iyi gelirken Nijeryalı golcü Beşiktaş derbisi sonrası devre arası takımdan ayrılacağı iddialarına da noktayı koydu. İkinci yarıda da burada olacağım diyen Osimhen, Galatasaray'da ne kadar mutlu olduğunu gösterdi. Hakim Ziyech için yeni adres M L S. Galatasaray'da Ocak ayında başlayacak ara transfer dönemi için çalışmalar hız kazandı. Kadroya yapılacak takviyeler kadar gidecek isimler de merak konusu. Galatasaray'da takımdan ayrılacağı konuşulan isimlerin başındaysa Hakim Ziyech geliyor. Bladi'de yer alan habere göre Galatasaray'ın yollarını ayırmak istediği Hakim Ziyech'in kış transfer döneminde M L S'e gidebileceği belirtildi. Haberin detayında Faslı Yıldız'ın kariyerini Amerika'da noktalayacağı vurgulandı. Hakim Ziyech bu sezon Galatasaray formasıyla çıktığı beş maçta iki yüz elli altı dakika süre aldı. Icardi yeni rolüne alıştı. Mauro Icardi son maçlardaki rolüyle dikkat çekiyor. Osimhen ile çift forvete dönen Okan Buruk, Nijeryalı oyuncuyu en ileri uca koyarken Icardi'yi ise daha geride konumlandırıyor. Buruk'un isteği doğrultusunda sık sık geri gelen ve bağlantı rolüne uygun oynayan Yıldız, yeni bölgesinde son derece başarılı bir performans gösteriyor. Derbide gol atamasa da Okan Buruk'un oyun içindeki taleplerini karşılayan Yıldız'ın gelecek haftalarda da bu bölgede oynaması bekleniyor. Galatasaray'a Tottenham maçı öncesi güzel haber.
Süper Lig fikstüründen dolayı bu haftayı maç yapmadan geçirecek olan Galatasaray, diğer yandan da yaralarını sarmaya çalışıyor. Sakatlıkları bulunan isimler için seferberlik ilan eden Sarı Kırmızılılar'da Jakobs'tan sonra derbi maçta sakatlanan Kaan Ayhan için sağlık ekibinin yoğun bir çalışma içine girdiği belirtildi. Jakobs'un yedi Kasım'da Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Tottenham karşılaşmasına yetişmesinin zor olduğu, ancak yine de oyuncunun tedaviye vereceği yanıta göre hareket edileceği belirtildi. Beşiktaş karşılaşmasında darbeye bağlı sakatlık yaşayan Kaan Ayhan'ın ise Tottenham karşılaşmasına yetişeceği bildirildi.